Neslinden, insandan kardeşler bugün hakikaten ya perişan haldeyiz ya. Ya perişan haldeyiz kardeşler. Neden oluyor baktığımızda ekseri abi şunu görüyorum ben. Bizim İslam aleminin içerisindeki sahtekarların cirit atma, imkan ve alan bulma, yaptıklarının yanına kar kalması en büyük efendim söyleyeyim sorun bu zaten. Yani bugün İslam kisvesine bürünmüş, Muhammed Aleyhisselam'ın sünnetleriyle görünen, ben Müslümanım diyerek hem haliyle aykıran, hem yaşantı sergileyen, bunu lisan ile söylemleştiren birisinin hayatına çok dikkat etmesi lazım. Çok titizlik göstermesi lazım. Böyle bir kimse kasten bilerek, kurgulayarak ama bir mazlumun efendim söyleyeyim canını katlediyorsa, ama bir acizin namusunu kirletiyorsa, ama efendime söyleyeyim diğer yandan neyse yaptığı e, aşağılık ameller, ona aslında çok ibretlik, ibreti alem için bir ceza vermek lazım. Ona öyle ceza vermek lazım ki onun aynı misli misalini yapmayı kendisine azmeden, yapmayı planlayan ve programlayan, fırsat kollayan adam aynı suçu, aynı benzeri hali yapamasın, tir tir titresin.